Sus lan! Şu am...
Abi bence her şeyi siktir edelim, labirent yine ben.
Ya dur dur ya.
Allah başım döndü.
Kardeşim burası satır değil mi?
Satır ama neden anlamadığını anlatacağım.
Dur! Dur bir dinle, bir açıklayayım, derdimi açıklayayım. Bir derdimi bir derdimi açıklayayım.
Neden yanlış oldu?
Bir dur. Bak şimdi burası satır.
Evet.
Tamam mı? Burası da sütun.
Evet.
Tamam mı? Şimdi diyelim ki burada bir şey, çok bir kötü olacağım gibi hissediyorum da yorgunluktan.
Bunu anlatacağım.
Bak şimdi burası, burada bir şey var anlatmak istediğim.
Evet.
Tamam mı? üçe üç değil mi bu?
Evet.
Evet üç üç ama ikiye beş yap.
Az önceki üçe üç değildi.
Değil miydi?
Değildi. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi abi bak.
Sen nereden biliyorsun lan kaça kaç olduğunu?
Oğlum benim bir bölümüm yoktu. Ben izliyordum o sırada. Anlattım ya Discord'da. Abi bak. Satır sütunu karıştırınca kaçıncı satır kaçıncı satır karışıyor.
Ya bir kere niye satır sütun var?
Heh, o saçma. Bak şimdi çok basit. Ben sana şöyle anlatayım.
İlkinde sütunu söyleyeceğim, ikisinde satırı söyleyeceğim. Mesela diyeceğim ki beşe dört, dört nerede? Burada. Burası değil mi? beş nerede? Burada. Anında bu.
Tamam beşinci satır dördüncü sütun.
Abi çok daha kolayını söylüyorum. Satır üstünü boş ver. Tamam mı? Çok net boş ver. Bak şimdi sayarken şunu sayıyoruz ya şu an. Soldan sağa yukarıdakileri A, B, C, D diye say. A, B, C, D, tamam mı?
Tamam işte diyorum ya, biz normalde A B C diye yapmıştık bunu.
D. Tamam. A, B, C, D'deyiz. Buraya bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. D beş oluyor direkt. Nokta.
Tamam. Bu, bu D ise eğer.
D beş dedi mi? Evet.
Tamam bu da.
O D değil, o beş. Yukarıdaki D.
Ha bu buradakilerin rakam kullanalım.
Evet yani nasıl istersen.
Tamam öyledir. Geçen sefer böyle yaptık. Bunlar A B C'ydi.
Bu en kısası.
Bir sigara iç kral diyorlar oğlum. Ben hala yanlış bir şey mi savunuyorum?
Hayır hayır çok sinirlisin abi sen.
Yok yok, o az önceki <laughs> sakin ol.
<laughs> Hala yanlış bir şey mi
Az önceki
Çocuğun kolunu bırak.
savunuyorum oğlum ben? Beni uyandırın oğlum.
<laughs> Önce bir bırak.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Az önce anlattığım şey hatalı mıydı?
ee, satır sütun konusunda kafan karıştı.
Hayır.
Sıkıyorsa hatalı değil.
<laughs> Satır sütun konusunda kafan karıştı.
Neyse.
A, B, C, D bir, iki, üç, dört, beş abi.
Ben bu klibi buranın tekrarlarını izleyeceğim aga.
Tertemiz.
Tamam mı? Eğer hatalıysam da hatalıyım diyeceğim. Bunun gibi konuşmayacağım dört gün. Haklısın ama dinle.
Ben hatalı olsam hatalıyım derim ki. Hatalıyım, yıldızla ışığı ters koymuşum.
<laughs> Neyse. Kardeşim burası satır değil mi?
Satır. Ama
Dur. Dur bir dinle, bir açıklayayım, derdimi açıklayayım.
neden yanlış?
En sağ aşağıdaki Holmes, haberin olsun.
Ne en sağ aşağıdaki, dur kafa karıştır. Bak şimdi Klaf oradan en sağ aşağıdaki diye bir şey söylüyor. Allah kitap aşkına en sağ aşağıdaki şey ne abi?
Abi bak bizim şuradaki labirentte en sağ aşağı.
Ha sen çözüm kısmından söylüyorsun.
Ben Holmes'e dedim en sağ aşağı dedim.
Söyleme. Sen öyle konuşma. <laughs> Bak şimdi dur. Bekle.
Anlatış tarzını
Ya. Oğlum yukarıdan aşağı bir, iki, üç, dört, beş sütun değil mi?
Satır o.
Satır abi.
Abi hiçbir... Arkadaşlar ben üçe üç dediğime çok eminim. üçe üç dedim ve dedim ki yeşilin içinde bir de kırmızı var dedim. Allah aşkına beni deli etmeyin. üçe iki mi? Aa üçe iki. <laughs>
Abi üç üç değil, onu diyorum sana işte.
Allah'a emanet. Görüşürüz. Görüşürüz. Ben iki kilo köfte yapıp geliyorum kendime. Kardeşim benim, özür dilerim. Gel seni de öpeyim.
Benlik yok ya.
Al canımsın. Allah'a emanet. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Ben de var.
Bay bay.
Abi bak mesela çok basit. Bak çok basit. Burası C iki bitti.
<laughs> Anladım. Anladım.
Buradan yürüyelim.
Yürü.
Bu konuda daha fazla karışmak istemiyorum.
Ne? üçe, üçe B değil mi bu? <laughs> Geyik yapıyorum ben.
Abi bak bence zorlanmayalım. Ben senin labirentini alıyorum.
Oğlum tam belgesel zamanı değil mi?
Şifreyi Holmes alsın, ben labirenti çözeyim.
İnanılmaz. Hani geri zekalı olmak lazım ya. İşte açtık böyle bir şey arkadaşlar. Ben hala üçe üç görüyorum onu. Ama zaten challenge'ımız bu değil mi abi? Yani doksan saat aç olan bir insan böyle bir bombayı çözebiliyor mu? Gözüm görmüyor ya demek. Bir dakika şimdi Discord'a gidiyorum. Oğlum dedim ben size yani.
Abi özür dilerim.
Abi bu arada sen mantığı biliyorsun, sadece oyunda hata yaptın yani.
<laughs> Evet ya ben onu bak az önceye kadar gözüm hala üçe üç gibi o.
Yok bak mesela pe-
Ha, üçe üç görmesinin sebebi işte satırla sütunun e, ifade karışması.
hayır oğlum.
Ya hayır hiçbir hayır alakası yok.
Hayır, adam anlattı oğlum.
Ben ben resmen yanlış görüyorum.
Yanlış gör.
Yani e, satırda sütunda falan hata yok.
Susuzluk.
Ben baya baya şunu iki, ikinciye iki diyeceğime üç diyorum şurayı.
Yok yok.
üçe üç algılıyorum bunu.
Evet. Ya o hatayla alakalı şu. Çünkü Paint'te çizip anlattığın şey zaten doğru.
Evet evet.
Hata abi olur. Ya aman diyorsan ki A B C D yapalım, bana fark etmez yani.
<laughs> Ya bana hiç fark etmez. Bu bence daha kolay. Yani
E tamam o zaman satır sütun.
bir, iki, üç, dört, beş satır sütun, satır bu, sütun bu. Bence satır sütun değil, sütun satın yap, satır yapalım ki.
Bu arada Tamam.
Yani
Sütun soldan sağa, satır yukarıdan aşağı işte.
Olur olur. Bana hiç fark etmez. Bak satır yüksekliğini belirtir. Yukarıdan aşağı nerede olduğunu.
ben işte bak orada da sıç- orada da kafam karıştı.
Sütun da
Benim için sa-
tamam sen bildiğin gibi söyle. Biliyorsun çünkü doğrusunu.
Abi satır sütunda neden karıştığını ben sana anlatayım mı?
Anlat.
Gel ekran paylaşımına.
Ya bu
Her
<laughs>
kadar
bu oyun kanıt
Hayır,
basit bir oyun.
Yeter amına koyayım.
oyununa döndü amına koyayım
hayır
Yani bu
ya.
bir şey anlat.
kadar basit bir oyun bu kadar komplike hale getirilebilir.
Bir, bak sen kafan karıştığı için şunu yapıyorsun abi. Diyorsun ki önce satıra bakıyorsun.
Dur bekle, bekle dur önce izlemem lazım ha.
Okey.
Dur.
Mesela sütunlar şunlar ya şimdi senin kafanda, yani normalde böyle.
Evet, sütun dikey sütundur diyorum ben.
Diyorsun ki burası üçüncü sütun. Allah dur ben senin ekranından içiyordum abi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben seni klipten gösteriyordum, onu bir çeksene kenara.
Nasıl yani?
<laughs> Nereye çektin onu?
Göster bakayım.
Heh.
Ne oluyor oğlum şu an?
Şimdi üçüncü sütun şurası diyorsun. Tamam mı?
Evet.
Bunu kenara yazıyorsun.
Benim için üçüncü sütun orası. Aha.
Sonra yeşili burada görüyorsun ya. Buradan saymaya başlıyorsun. Aynı şeyi bir daha sayıyorsun. bir, iki, üç diyorsun. Yine üçüncü satır diyorsun. Az önceki karışıklığın sebebi aslında buydu. Senin orada karışmanın sebebi.
Hayır, orada hedefe gidiyor kafan.
Satır, aynen hedefin olduğu yere göre gidiyorsun. Satır sütunu boş verin. Bak A, B, C, bir, iki, üç. En temizi bak.
La aynı muhabbete geliyor oğlum o zaman.
Tamam.
Hayır aynı değil işte bak. Bir yap göreceksin.
O da diyor ki satır sütünü karıştırıyorsan A B C olarak yani sütünü satırı diyor. Tamam mı? A B C yapalım diyor. Sol, soldan aşağıdan rakam yapalım diyor.
Bana fark etmez.
Aynen yukarısı sayılar. Ay,
Mesela bu ne? A B C Ç'yi kullanacak mıyız?
yok şey kullan.
Ha, ya.
A, B, C, D, E, F.
A B C D E.
A, B, C, D, E, F abi.
Tam E yani.
Yukarıdakiler mi alfabe?
Hayır. Hayır.
Alfabeyi nereye koyduğuna göre değişir.
Hayır.
Onu sen söyleyeceksin, biz ona göre hareket edeceğiz.
Tamam. Alfa, alfa bak alfabe sol yukarıdan sağa kadar, <laughs> tamam mı? Üst satır yani.
Evet. Yukarı.
Tamam mı? Üst satır. Yani size göre sütun.
Yukarıdan aşağıda sayılar.
Evet, yukarıdan <laughs> aşağıda sayılar.
A beş.
Bence satın sütür abi.
O biraz karışacak biraz zaten.
Yok yok.
Harflerle yap, rahatlığını anlayacaksın abi. Direkt tek atacaksın zaten.
Bence vahşi Frank abi.
Ya on saniye sürmeyecek şunun çözülmesi harflerle yapsan.
Tat kaçtı. Şimdi bunun takli, taklidini yapıyorum. Şimdi çıktığını düşünelim bunun. Tamam mı?
Evet.
Tamam abi.
Birinci yeşil yuvarlağım.
Gör.
Beşincide. Bir, iki, üç, dört, beş.
Ama neymiş?
Evet. beş harfe de bakıyorsun.
Dur söyleyeceğim.
Tam sıkıntı yok abi.
Bir dur. A beş.
Ah, A beş bitti.
Tamam mı? İkincisi de C iki.
Aynen.
Ah, bu kadar işte.
Bitti bu kadar.
Bu kadar basit bir şey. Niye bu kadar uzatıyorsunuz oğlum?
Abi işte ben kaç haftadır onu anlatmaya çalışıyorum.
Ha, helal yazıyor.
C.
Bak satır sütun. Bir kere şurada tartışmasını yapalım. Madem her şeyi tartışıyoruz. Beyinlerimiz şey ya bizim. Kardeşim sütun yatay bir şey midir?
Hayır.
Dikey.
Dikey abi zaten.
Abicim bak.
Tamam.
İzleyin ama. Bak kardeşim.
Dikeyse niye soldaki çizgiye biz satır diyoruz?
Nereden saydığına göre değişir.
O da yatay abi çünkü.
Çünkü yatay. Mesela birinci satır en üstteki satır atlayınca ikinci satır aşağıya geçersin.
Girin yayına.
Yazı yazıyormuş gibi düşün.
Evet.
Birinci satır, ikinci satır.
Tamam. E tamam işte siz bir saattir şu...
Aç, açsana bir benim yayını.
Tamam işte yukarıdaki üçüncü sütunun ikinci satırı.
O ha.
Abi onun tartışmasına girersen bir klip daha izleriz
Ta, tamam anladım ben. Hayır
Be, be, be,
bak, hiç
hayır yok.
benim be, benim yayını bir açsana.
bulaşma.
Abi kafalar pırıl pırıl değil. Onların düşünce yapısıyla benimkisi farklı şu an. Biz... <laughs>
Bak şimdi.
Ya.
Bana, bak şimdi. Bana ikinci sütun burası. Değil mi?
Evet ama ben sıraya satırdan başladığım için sıkıntı çıkıyor galiba.
Çiziyorum.
Dur bir dakika bir daha söyle.
E tamam satırda. Mesela nokta buradaysa ne oluyor?
Nasıl nokta oradaysa.
Ha burada bu, buraya git.
Biz, bizim sisteme göre mi diyorsun?
Sütun satıra göre diyorum. Burası ne oluyor mesela?
E dört.
E, e, ya sütuna satıra göre söylüyor. Şimdi normalde bu senin kaç rakam koy oraya? Altıncı, altıncıda mı o nerede?
beş, toplam beş satır beş sütun var.
bir, iki, üç, dört, beş.
beş satır beş sütun.
beşe beş mi yaptın? Tamam, ben buna sana satır sütun demeden <laughs> beşe beş derim.
Evet.
Net yani.
Sütun.
<laughs> Tamam. Ben sana normalde beşe beş derim buna. Çünkü gerek yok yani satırına sütununa. Eyvallah.
Tamam da beşe beş dedin de hangi beş nerenin?
Tamam ben
İşte o yüzden bu kafa karıştırmasın diye birine harfler birine
dörde beş dedim mesela.
şu an
sayılar veriliyor zaten.
Tamam yok yok tamam o öyle yapalım.
Kordi başka bir şey tartışıyoruz şu an. Dur bir, onu zaten okey harf yapacağız zaten bu saatten sonra.
Anlamsız ne diyorum.
Anlamsız.
Tamam. Şunu bir çözelim onu bir.
Tamam.
Tuğkan abinin satır sütunu bildiğini kanıtlıyoruz.
Bu arada bu da beşe beş değil ki abi.
Ya
Yani beşe beş.
Bir de şöyle de bir şey var.
Tamam beşe beş bu evet.
Hayır, hayır.
bir, iki, üç, dört.
Şöyle de bir şey var. Direkt olarak Tuğkan abinin
beşe beş değil ki bu.
Gördün.
dörde beş.
Evet.
Ya kardeşim ben geçen gün çok güzel yapmıştım.
bir, iki, üç, beş.
Dedim ki sağ üstten üçüncüye git, bir aşağı in.
Evet.
Tertemiz ya.
Tamam yine aynısını yapalım. Sen şu satır sütunu bildiğini bana bir kanıtla.
Ben onu anlıyorum.
Tamam hayır bak kanıtlamaktan değil. Benim yayınımı izle gene son kez. Benim için satır çizgisini söylüyorum. Bak sıralamada biz farklılık düşünüyoruz. Bu satır ya, bu da sütun ya benim için. Tamam mı?
Tamam.
Yanlış mıyım? Bu satır, bu sütun.
Tamam.
Ben ne yapıyorum? Ee, mesela bu sütunun numaraları üç, bir, iki, üç ya. Satırınki de bir, iki, üç ya. Diyorum ki sana ee, beynim yetmiyor şu an. Yani önce sonrasında ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Bir nokta koyup onu göstersene bize. Bir yere bir nokta koy mesela, satırı sütunu söyle. Oradan anlarız.
Ta, şunu söylüyorum işte oğlum bak bu benim için sütun çizgisi. Tamam mı? Dikey olan.
Tamam yukarıdan aşağı evet.
Bu, bu, bu da satır benim için. Anladın mı?
Hmm, anladım ben anladım ben olayı.
Yani dikey olan benim için sütundur. Yatay olan benim için satırdır demeye çalışıyorum iki saattir.
Ha, sen oradan şey yapıyorsun.
Anladın mı?
Tamam.
beş saattir anlatmaya çalıştığım o.
Tamam.
Ama o yanlış işte.
Siz hep diyorsunuz ki yatay olan sütun abi diyorsunuz.
Hayır abi.
Hayır abi öyle bir şey demiyoruz.
Hayır.
Ben tartışmayacağım.
Söylemenin
Bak şöyle muhabbet
Kendime güvenmiyorum
sırasında bir
Hayır hayır, ben
çünkü.
Hayır bak
muhabbet ne biliyor musun?
anladım ben.
Hayır, muhab hayır.
mantık hayır senin ne oluyor biliyor musun? Bak çok basit. Satır sende yan ya.
Ee?
Ama satı, satır yan ama bu oyunda satırı yukarıdan aşağı sayman gerekiyor.
Tamam da hayır sen hayır sen sütunda hayır hayır.
Beyin orada error veriyor.
Bak sen şu anda Tuğkan abi sütunlarda sütunu e, içini sayıyorsun. Biz sütunları sayıyoruz direkt. Soldan sağa bir sütun, iki sütun, üç sütun.
Evet, en başında bunu anlattım ben
Evet evet evet.
Ama sen sütunun içini sayıyorsun.
zaten.
Sütunun içinden ikiyi sayıyorsun.
Yani biz kaçıncı sütun olduğunu sayıyoruz.
Muhabbet o.
Sen o sütunun içinde kaçıncıda olduğunu sayıyorsun. Bunu zaten
Tamam.
Evet,
on beş dakika önce
Ben direkt
aynen öyle.
söyledim ama ben.
o zaman beşe A işte ne
Heh.
Ha, tamam öyle de öyle de
bileyim A'ya beş, üçe
Bu
okey öyle de.
C falan yardırıyorum öyle.
Hallederiz ya öyle.
Okey öyle de.
Bir tane
Neden yanlış yaptım?